Merhaba arkadaşlar, Tanrıların Maceralarına hoş geldiniz. Bugün War Thunder'deyiz. Bu arada ben Kenan, unuttum söylemeyi.
Evet. Ben de Batuhan. Bugün sizlere War Thunder'ı anlatacağız.
Evet, bu oyunu ben 3 aydır oynamıyordum. Batuhan her gün oynuyor. Biraz alışık o. Ben kötü oynayabilirim. Batuhan'ın oynayışından da göreceksiniz. Şöyle bir göstereyim. İlk başta size hangi ülke olacağınızı soruyor. Ya ülkeler veriyor 2. 5 tane ülke. Amerika. Bu ne? Almanya mıyım ben? Galiba. Yok, ben yanlış seçmişim.
Evet.
Sovyetler Birliği miyim? Anlayamadım.
Sovyetler olsan iyi olur.
Galiba. Bu ne? Bu Amerika galiba. Bu Almanya sanırım.
Aynen.
Bu Sovyetler Birliği.
Yes.
Yanlışlıkla bastım. Şu İngiltere. Bu da Japonya mıydı? Çin miydi? Neresiydi bu?
Japonya.
Japonya. Ben Almanya'yı seçtim. İlk başta bana iki tane <clears throat> nasıl diyeyim? İki tane yer verdi. Zaten sıfır başta öyle oluyor. Şu ekibi al bastığınızda eğer aslan, bu arada buranın parası 5000 aslanınız varsa, bende yok tabii ki. Var mı yoksa? Ha, varmış. Varsa yer alabiliyorsunuz. Ve bir tane fazladan uçak varmış. Koydum onu da hemen. Yeni uçaklar alabilmek için şu gördüğünüz gibi solda araştır var. Şu an bizde olan uçakları gösteriyor. Ha, bu bizde yok sanırım. Aldık mı bunu? Sanırım aldık. Bilmiyorum. Anlayamadım.
Alamazsın ya. Nasıl alacaksın?
Bu var bizde. Ha, bu var. İşte şu üçü var. Seviyemize göre arkadaşlar bunlar açılıyor. Seviyemize göreydi değil mi? Evet. Unuttum çünkü 3 aydır oynamıyordum.
Aynen.
Yeni güncelleme gelmiş. Bakmadım da, ilk defa giriyorum.
Yeni güncellemede araştırma puanı veriyor. Ona göre uçak açılıyor.
İşte gördüğünüz gibi burada seviyeler yazıyor. Seviyeniz uygun olduğunda burada kırmızı şey gidiyor. Böyle normal oluyor. Sonra alabiliyorsunuz. Paranız yetiyorsa tabii ki de. Araştır, aşağı inelim. Batuhan'ı ben arkadaş olarak eklemiştim. Batuhan, sen bana hemen bir istek gönder.
Takım isteği yollayarak arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Dur ben bir takım isteği göndereyim.
Nasıl olduğunu da söyle.
Takım isteğini Kişilerde mesela arkadaşınız, benim arkadaşım Kenan Tanrı mesela. Takıma davet et. Ama sen şu anda AFK gözüküyorsun.
Yok, ben açayım şu anda.
He tamam.
Tamam, ben mesela Batuhan'ı takıma davet ettim.
Kenan hemen etti zaten.
Gördünüz.
Şimdi ben savaşa tıkladığımda ikimiz de birlikte savaşa gireceğiz.
Evet, şurada savaşa ya bastığımda, ben bastığımda ikimiz, sen hazır olman gerekiyor Batuhan.
Tıklayayım mı? He sen başlayacaksın, tamam. Tamam, hazır dedim. Okey.
Şurada bir hazır tuşu oluyor eğer grup başkanı değilseniz. Ben savaşa dediğimde grup başkanı olduğum için.
Evet, şu anda bende de oldu.
Şu an hızlı savaşlara giriyoruz.
Oyunun en zor özelliği tamamıyla gerçekçi savaşlar.
Gerçekçi savaşlar.
Çünkü hiçbir şey göremiyorsun.
Anlat. Ben hiç girmedim, denemedim.
Ben denedim, hiç oynanmıyor bence. Tavsiye de etmiyorum.
Video biraz kasacak. Bilgisayarıma format atılması gerekiyor. Şimdi de atmak istemedim. Bir sürü program var. Sonra atacağım.
İnşallah bugün gireriz.
Sonra atacağım. Sonra kasmadan daha güzel oynayabiliriz. Bilgisayarda bir sürü virüs var çünkü. Batu, bu arada süre tutuyor musun sen?
Vallahi ben süreyi tutamıyorum.
Neyse, boş ver.
Telefon yok bugün.
Zaten yok senin telefonun. <laughs> Tamam, hadi.
<laughs>
Neden giremedi savaşa? Bir saattir bekliyoruz.
Bilmiyorum vallahi. Savaş yoktur belki. Gerçi var da işte.
Bekleme süresi var burada. Ortalama bekleme süresi 1 dakika var Avrupa'da. Biz 1 dakika 15 saniyedir bekliyoruz şu anda.
Hala girmedi.
Neden böyle? Neden? İsyan.
Acaba iptal desek tekrar mı girsek?
Evet, iptal diyorum. Tarihi savaşlar nasıl Batuhan?
Tekrar gir. Taktik savaşlar mı?
Tarihi savaşlar.
Tarihi savaşlar böyle Berlin Savaşı, eski tarihte olan savaşlar. Bu savaşlarda tekrar doğma diye bir şey yok. Seçtiğin uçakla savaşa giriyorsun. Ölürsen ana menüye geliyorsun yani.
Ha.
Savaşa gir tekrar. Ama bas.
Tamam, bastım. Tarihi savaşlara tıkladı.
İnşallah.
Hızlı savaşlar yapıyorum.
Hızlı savaşlar lan.
Tamam. Hızlı savaşlar sırasına girdik. Savaşa diyelim.
Hı. İnşallah beklemeyiz.
Bekleyeceğiz. Ortalama 1 dakika beklememiz gerekiyor.
Daha kısa sürede olabilir.
Evet.
Niye girmedi acaba? Yoksa Kenan'ın bilgisayarından mı? Yoksa...
Şu anda oyunda online 46.942 kişi var. Bayağı bir fazla sayı. Şu anda 1533 savaş var.
<laughs>
Evet, online sayısı yükseldi hemen. Görüyorsunuz. Çok fazla oynanan bir oyun.
Neden girmiyor arkadaş?
Bakın burada da var.
Acaba özel savaşlar yapıp da mı girseydik?
Evet, Almanya'da şu anda 28. sıradayım sanırım, ben öyle gözüküyor.
Ben 16. Hadi mübarek.
Batuhan sesin çok kötü geliyor. Fazla yaklaştırma mikrofonu. <coughs> Ben de hastayım. Sesim çok kötü.
<coughs> Ben bir aydır hastayım.
Ben 20 aydır hastayım. Evet, saçma oldu.
Neden girmiyor? Neden? Oğlum niye girmiyor la bu?
Neden girmiyor ki harbiden? Acayip şey. Evet, şu anda geliyor.
Hah girdi. Oh sonunda sonunda. Ha bak bu bölge kapma yarışı. Oo ben burayı severim bak.
Evet.
Ben burada coşuyorum.
Ben oynayamıyorum. 3 aydır oynayamadığım için yeni güncellemelerde oyunun oynayış şekli değişmiş.
Kenan mümkünse yanımda dur, okey?
Tamam.
İkimiz beraber gidelim. Bir yeri ele geçiririz belki.
Şu anda 1.37 yaması var. Ben 1.35'te oynamıştım en son. Daha iyiydi sanki.
Aynen ülkelerin levelleri vardı ama şimdi kalktı o. Heh.
Evet. Bende daha başlayamadı. Bilgisayarım yavaş. Maalesef.
Ben uçağımı seçtim şu anda.
Ben daha seçemedim. Batuhan sen başladın mı?
Yo başlamadım daha uçağımı seçtim yükleniyor. Heh şu anda başladım ben. O süper bir grafik var.
İniş takımları hangi tuşla kaldırılıyordu? G ile mi?
Aynen G ile. Ama bizim daha eski uçaklarımız olduğu için.
Abi bizim daha eski uçaklar olduğu için direkt otomatik açık duruyor, kapanmıyor.
Şu anda sen girdin mi yoksa ben arkaya doğru gideyim de.
Girmedim şu anda. Şu anda girmedim daha. Bombardıman uçakları var. Onlar yüksekten uçuyor. Bu bildiğimiz savaş uçaklarına göre. Hava kuvvetlerinde oynuyoruz şu anda. Ama oyunun logosunda falan şurasında gösteriyordu. Deniz kuvvetleri ve kara kuvvetleri var. Biz hava kuvvetleriyiz. Deniz kuvvetleri ve kara kuvvetlerini bombalayabiliyoruz. Tabi bombardıman uçağımız olduğunda. Batuhan sen neden konuşmuyorsun?
Yo ben seni bekliyorum şu anda dolaşıyorum ben arkalarda senin gelmen.
Şu anda ben başla dedim. Başla dedim ama fakat açmadı daha. Hangi bölgeye gideceğiz? A bölgesi mi, B bölgesi mi, C bölgesi mi?
Yo bütün bölgeleri kaptılar savaş başladı artık.
Kaptılar mı?
Aynen.
Ha, tamam, girdim şu anda.
Heh girdin şu anda girdin.
Arkandayım. Evet, çok gerçekten oynanışı çok zor.
Bir yakından geçecek de poz verelim.
Düz duramıyorum şu an. Şu anda düz duramıyorum.
Evet, düzelttim.
Kenan gel gel gel.
Tamam, düzelttim, gidiyorum. Kırmızıları öldürüyoruz değil mi?
Aynen.
Kırmızılara ölüm.
Mavileri de vurabiliyorsun da.
Bu niye aşağı inmiyor lan? Çok.
Ben şu anda senin kuyruğundayım. Ben sen nereye gidersen ben de oraya giderim.
Evet. Hızımızı V ile arttırabiliriz.
Bir de L ile hemen unutmadan söyleyeyim. L ile akrobasi dumanı açıyoruz. Anam biri bana saldırıyor. Kenan arkaya dön Kenan.
Evet, bakın şu anda akrobasi dumanı açık.
Kenan arkaya dönebilir misin?
Dönemiyorum. Çok dandik bir uçak var.
Şu anda adamı düşürüyorum ben.
Şu anda
Arkandayım. Arkanda çatışma oluyor. Adam senin peşine takıldı.
gitmekte bile zorlanıyorum.
Adam senin peşinde şu anda.
Sanırım gaza basarken şey olmuyor. Yön veremiyoruz. Bakın böyle hop.
Kenan ben şu anda bir...
Önceki yamada uçak böyle düz görüyorduk uçağı. Sadece dönüyordu. Şimdi böyle komple dünyayı da dönüyor olarak görüyoruz. Şu anda ben Killer 6992 diye bir adamı takip etmeye çalışacağım.
Ben de hemen ona gireyim.
Veya edemiyorum şu anda. Ya döndürmekte çok güçlük çekiyorum. Aşağı falan
Şu anda sen düşüyor mu? Bana öyle geliyor. Şu anda sen düşüyorsun herhalde.
yok, düşmüyorum şu anda da. Aşağı doğru inmekte güçlük çekiyorum. Evet, peşimde bir adam var. Şöyle dönerek mermilerden kurtulmaya çalışacağım.
O da ben. Ben lan ben, korkma.
Sen miydin?
Evet.
Şerefsiz.
<laughs> Arkandayım bak hadi.
Bu niye? Ben aşağı doğru yapıyorum. Yukarı çıkıyor bu şerefsiz ki.
Aşağı yapmak için mouse'u aşağı çevir Kenan. <laughs> Yukarı çevirme ne olur.
Ben de aşağı çeviriyorum, yukarı gidiyor ama ne yapayım?
Heh, bir adamı düşürdüm. Kuyruğu yanıyor şu anda.
Gördüğünüz üzere kara kuvvetleri de belli oluyor şöyle noktalarla. Şöyle yaklaşmaya çalışayım. Evet, gördünüz. Şurası. Ateş ettim. Hayır, galiba çakılacağım.
Zırhlı araç mı? Tamam ben ona.
Gidiyorum. Aa!
Kenan ben C'yi fethedeceğim.
Botu ben düşebilirim her an.
Ya gelsene sen, adam gibi bir düşman vuramadım.
Gelemiyorum ki.
Heh. Oo.
Ben dönüyorum, sürekli dönüyorum şu anda. Sen ateş ettin ya geri zekalı. Sağ kanat hasarlanmış, düşeceğim yani ben.
Ya ne düşeceğim valla. Benim arka komple gitti. Şu anda üstünde uçuyorum ha. Tam aramızda 10 saat.
Motoru durdurmaya çalışıyorum ama S ile durmuyor muydu motor?
Yukarı tırman dur. Şu anda ben senin kuyruğundayım.
Hayır, THR %100 gösteriyor da şu anda.
Kenan ooo.
Lan çarpıştık.
Ooo. <laughs> Arkamızda bir uçak takıldı Kenan.
Çarpıştık.
Bu sefer ben değilim. Vallahi da ben değilim Kenan.
Çarpıştık. Gerizekalı çarptı. Ben şu anda öldüm.
Ben hala uçuyorum. <laughs>
Yeni uçak almaya çalışıyorum. H51 1 diye.
İt dalaşı yapıyorum ben şu anda.
51B1 diye bir uçak. Dandik uçaklar bunlar. Yeni başladık. İleriki zamanlarda tabii ki de oynayıp oynayıp para biriktirip daha iyi uçaklar almaya çalışacağız.
Kenan yardım et ya. Kenan bir yardım et ama. Kenan.
Batuhan'a doğru gitmeye çalışıyorum şu an. Mouse'u aşağı indiriyorum. Görüyorsunuz beyaz noktayı ama hayvan oğlu hayvan yukarıya çıkıyor.
Uçakta sorun var. Şu Buffalo'yu bir düşürsem.
Uçakta mı var, bende mi sorun var belli değil.
Oha vallahi da kritik hasar verdim adama. Oo düşmezse ben rahat.
Şu anda Batuhan'a doğru gidiyorum. Fark ediyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi aşağı doğru yapıyorum. Ama şerefsiz oldu şerefsiz. Ama galiba yeni yamada şey oluyor. Çok aşağı indiğimizde yukarı falan mı çıkarıyor?
Kenan adamın arkasını yaktım ha gel.
Bakın ellemiyorum. Şu anda mouse'u bıraktım. Gerçekten bıraktım. Kendi kendine yukarı çıkarıp duruyor.
Kenan.
Anlamadım yani. Uçağın özelliği mi ne bu?
Kenan Naufrako'yu takip ediyorum ben. Naufrako. Adama kritik hasarı verdim hala adam uçuyor.
Evet ben de gördüm. Naufrago 197.
Ay.
F2A uçağı var.
Kritik hasarlı ha.
Evet. Şu anda nedense bakın gördüğünüz gibi şurada beyaz bir nokta var. Oynatıyorum. Görüyorsunuzdur.
Kenan adamın arkası yandı. Kenan adamın arkası yandı. Oo öldü öldü. Aha düştü. Oo.
Şöyle boşa boş. Batuhan'a vuracağım.
Beni vurma oğlum bak düşürdüm adamı bak. Görüyorum ben. Herhalde dumanları görüyorsun sen.
Görüyorum.
Oh adamı düşürdüm vallahi.
Ateşleri görüyorum. 3 kilometre var aramızda. Ya motor neden durmuyor?
Bak S'ye bas.
Basıyorum şeye. Basılı tutuyorum.
Ya da I'ya bas. Komple motoru kapat ama o zaman ayvayı yersin. Allah biri bana takıldı Kenan.
Anam. Yo.
Kenan biri bana takıldı. Ops, ops, o ne lan?
Kapanmıyor. Benim tuşlarda sorun. Aa, kapandı.
Kenan ben öleceğim. Aha adam inmiş lan. Adam inmiş, vursana şunu.
Ben gerçekten
Adam inmiş lan, adam havaalanına inmiş. Manyak ya.
oynayamıyorum şu anda.
Çarpayım oğlum, şuna çarparak öleceğim.
Ve bu arada şerefsizin biri iki kanadımı da hasarlandırdı. Ben saçma saçma sapan hareketler yapıp kurtulmaya çalışıyorum şu anda.
Şuna çarpıp öleceğim ben. Buna it dalaşı diyorlar.
Ve galiba kurtulacağım gibi ama çakılabilirim. Çünkü adam her tarafımı hasarladı. Çakılacağım. Çakılıyorum. Hayır.
J'ye basarak atla. J'ye basarak atla. Çabuk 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 çabuk. At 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 at.
Atlamayacağım. Atlamayacağım. Neden yukarı gitti ya?
Kenan bu arada 10 dakika geçti herhalde.
Ne?
10 dakika geçti, videoyu biraz kes.
Yok kestim. Tekrar başlattım ben.
Ha tamam o zaman.
Evet, ben atlayacağım şimdi, düşüyorum yoksa.
Kenan o zaman ben seni bekleyeyim.
J'ye basılı tutarak atlayabilirsiniz. Ben atladım. Atlamasaydım ölebilirdim.
Aynen.
Pilotumu kurtardım.
Kenan ben seni bekleyeyim de bir adama dalak ikimiz. Bir görsünler.
Ya ben oynamayı unutmuşum. Videoda değilken biraz alıştırma yapacağım. Daha iyi video çekebilmek için. Gerçekten kötüyüm. Videoda göreceksiniz tabii ki de.
Ben alıştım ya.
Tabii ki de göreceksiniz. Bu arada Minecraft bölüm 2, Survival bölüm 2 gelecekti. Mert'le beraber çektik. Fakat ayarlarken bozdum videoyu yanlışlıkla. Batu manyak Kenan deyip durma oradan, duyuyorum. Hoparlörün sesi açık.
Ben sana demiyorum ya. Ben sana demiyorum oğlum ya. Ben sana demiyorum.
Başka Kenan mı var? Kro.
Ya, manyak ya dedim. Kenan buradayım. Kenan dönsene lan. Ateş et döküyorum o tarafa.
Dönemiyorum.
Lan sen nasıl bu uçak sürüyorsun Allah aşkına?
<laughs> Görüyor musun sen benim uçak sürüşümü?
Benim arka şeyleri görüyorum, arka dumanlarını.
Gördüm. Onların rengini nereden ayarlayabiliyorduk?
Seçenek aha mağlubiyet.
Çok güzel oldu.
Abi çok iyi ya.
Bu bölümü bitirsek mi aslında burada?
Bitirek ya, ikinci bölümü sonra çekeriz.
Evet, bu bölümü burada bitirelim. İkinci bölümde yeni bir savaş yapacağız. Videoda değilken ben biraz alıştırma yapayım. Belki level falan atlarım. Diyeceksiniz ki 0 leveldin, 5-10 level nereden aldın?
<laughs>
Videoda değilken oynayacağım.
Aha yeni bir şey açıldı.
Markolin uçağı geldi bana şu anda.
Hadi bay bay.
O çok kötü bir uçak. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki bölümde yeni bir savaş yapacağız.